Nak nakamazam bitmeçler zıla. Bir babaşkar, yağına bakıyor. İsterseniz zavu yağız zavu diye almak diye, yağına bakıp bırakıyor. Şereshanık para, İstersi füfat diye bular. Türkiye, Suriye, Libya, Ürdün, Filistin, Avrupa. تا قحابون بیسم علیه. حالا از احساس کسی کوچرا زر نقطه مازم زر ویزه یا بهبود، وقوع متشوقات یا چه حال خود تا کتک زر ویو خاطر. عادم کیه کیه خود عادم احساس کوچه فضیس هوای یا کف یا بخشیستو فی جانت خود. عادم کیه خود عادم دولای خرابم دموکراسیم بچو خراب خر زرشتیو صفر خر یاد باش

Yapıtıma kaza kışır. Tabi tefera adımda tefera işled. Yıkacak mı? Yajno yip, yıkıp bize kışır. Her insanlar değerli şeylerim. Bugün 21 Mayıs. Atalarımızın kendi topraklarından sürmüşlerin 156. yılı. 20 yıl, 30 yıl kadar oldu. 125. yıllar beraber soykırım, sürgün alınmaya başladı. Çerkesler başlarına gelen bu büyük felaketin, bu büyük soykırımın ancak bu ancak 30 yıl öncesine kadar farkında değildi. Şimdi etrafımızda insan haklarından yana olan, demokrasiden yana olan, hak hukuktan yana olan insanlar, Çerkeslerin başına gelen bu sürgünü ve soykırımı bizden beraber acılarımızı paylaşıyorlar. Barış içinde yaşamak kadar güzel bir şey yok. Savaşlar Çerkeslerin çok iyi bildiği bir şey ve istemeyeceği bir şeydir. Onun için biz Çerkesler bulunduğumuz her yerde barışı kardeşliği savunacağımıza, şayet Osmanlı'nın mirasçısı Türkiye, Rusya Çarlığı'nın mirasçısı Rusya Federasyonu haklarımızı vermek üzere bir adım atarlarsa biz topraklarımızda ve yaşadığımız her yerde beraber yaşadığımız kardeş halklarla barış, demokrasi, kardeşlik içinde yaşamak istiyoruz. 21 Mayıs anmasına katılan küçük büyük herkese teşekkür ediyorum. Geldiniz, atalarınızı aldınız. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum. Müzikam, adalet. İstiyoruz. İntifak değil, adalet istiyoruz. İntifak değil, adalet istiyoruz. Taşkın, soykırım, sürdür, insanlık suçludur.